YouTube'a basıyorum. Ve bir canlı yayın açıyorum. Bismillah. Başladı.
Şimdi arkadaşlar merhabalar. Nasıl gidiyor? Garten of Banban 8 geliyor arkadaşlar. Yani ne zaman geldiği konusunda tabii ki herhangi bir şey yok ama aslında burada bize ilginç bir görsel paylaştı.
Açtım vallahi. Burada arkadaşlar bu canlı yayın izler var mı? Bu kanalı tanıyorsanız ben bir tane canlı yayın açtım. Ondan da izleyebilirsiniz. Yok.
Ve şöyle isimlere bakayım. Miray burada, Necati burada, Pikachu, Melis. Çok hızlı akıyor, göremiyorum bazen ama Furkan, merhaba Furkan, hoş geldin. Bir dakika arkadaşlar. Bakıyorum kim geldi? Gaffur mu geldi? Nerede Gaffur? Ha, burada mı gördün? Gaffur'u takip ediyoruz tabii canım. Ailemizin kedisi Gaffur'u nasıl takip etmeyeceğiz? Ne haber abi demiş. Muancım hoş geldin. Muan merhaba. Beş Belan Feride geldi demiş. Ferideciğim hoş geldin. Selamlar Feride. Evet arkadaşlar. Şimdi burada baktığımıza göre Garten of Banban 8. Şimdi bugün cumartesi değil mi? Bir dakika, tarihe bir iyice bir bakalım. Çünkü ne zaman geleceğiyle alakalı.
Burada bu video yani yayınlar da.
Evet, bugün 24 Mayıs. Cumartesi bu paylaşım dün geldi ve bu paylaşım dün geldiyse artık önümüzdeki cuma günü ben bir şeyler bekliyorum.
Burada YouTube'da canlı yayında bunun şeyde kalıyor. Haberiniz olsun. Oradan izleyebilirsiniz.
Yani en azından bir trailer artık oynanış fragmanı gelir diye düşünüyorum.
Bakalım kim gelecek?
Çünkü bayağı oldu.
Bekliyoruz.
Bu arada şu süper chat'e de bir bakayım arkadaşlar. Kaan 3 ay önce 3 aydır aboneymiş. Abi benim en sevdiğim karakter Stinger Flynn demiş. O zaman siz de şöyle Garten of Banban'da en sevdiğiniz karakterleri bir yazabilir misiniz arkadaşlar? Sami Enes Mazlum gözcü seviyesine katıl butonu üzerinden üye olmuş. Frex gözcü seviyesine gelmiş. Wild Banban Edits'te gözcü seviyesine gelmiş katıl butonu üzerinden. Şimdi şöyle bir bakalım kim daha çok seviliyor, kimler seviliyor? Bakmam gerekiyor da. Bir arkadaşımız daha var. Muan 10. ayımız kutlu olsun demiş. Muan 10. ayın kutlu olsun kardeşim benim. Yarına bir Flambo demiş. Jumbo Josh, Ramamba, Banban.
Abi ben seni yıllardır izliyorum.
Abi hala mı Banban?
Onu
Gerçekten mi? Hala mı Banban?
Arkadaşlar burada ilk kez yapıyorum.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Aramızda haini bile sevenler var ya. Böyle bir şey var mı? Bambancılar var ya aramızda. Bak Flambo'ya bir şey demem abi. Çünkü Banban açık bir şekilde Flambo'nun yerine geçmiş birisi. Bunu zaten Garten of Banban 0'da da gördük. Şimdi zaten bu fotoğrafı birazdan detaylıca da inceleyeceğiz.
Arkadaşlar ben susuyorum. Siz izleyin. Görüşürüz.
Yaklaşık böyle bir saatlik bir yayın olur arkadaşlar. Çünkü dün bunu video olarak atacaktım ama video olarak atmaktansa sizlerle şöyle karşılıklı sohbet şeklinde teorilerimizi konuşursak daha iyi olabilir diye düşündüm. O yüzden bugün bunu canlı yayında paylaşmak istedim ama tabii ki diğer Banban görsellerini video olarak paylaşacağım. Onu söyleyeyim size. Yusuf ve Minnoş yeni üye mi? Hayır, 3 aydır üyeymiş. Abi çok seviliyorsun. Bütün dünyada ünlü olursun inşallah demiş. Yusuf'cum teşekkürler kardeşim benim. Mr. Çağrı Yolcuoğlu abi Poppy Playtime 5'te eski mekanlar olur mu demiş. Eski mekanlar. Abi bununla alakalı çok sağlam bir teorim var da biraz daha hype'lanmasını bekliyorum Poppy Playtime'ın. Yani biraz daha hype'lanması ne demek? Mob Entertainment tarafından şöyle yeni bir şeylerin gelmesi lazım ki zaten biliyorsunuz ki Poppy Play Park şeklinde bir oyun geliyor o tarafta. Ama bu oyun artık nasıl bir oyun olur bilmiyorum da muhtemelen Chapter 5'in gizemlerini verecek bir oyun olur diye düşünüyorum ben. Ama bugünkü konumuz tabii ki Banban.
Son halinde.
Ama şöyle Poppy Playtime'la alakalı da size sağlam bir teori videosunun geleceğinin spoilerını da vermiş olayım. Bu arada bir dakika şunları da kontrol etmek istiyorum ama tamam, herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi arkadaşlar şöyle, evet, teorileri ya mecburen chat'i yavaş yavaş durdurmam gerekiyor. Abi ne olur adımı oku demiş Faz Birmen. Bamban'ı seviyorum diyenler var. Ben hayır seviyorum <laughs> diyen var. Bak gördünüz mü? Bir saat dedi. Bak gördünüz mü? Bir saat dedi. Nasıl yani? Feride anlamadım. Feride'nin ne demek istediğini anlamadım. Abi benim teoriyi de oku videoda demiş. Ya teorilerinizi yazın. Ama öncelikli olarak bu fotoğrafa baktığımız zaman arkadaşlar şimdi burada kafa karıştıran iki durum var.
Burada arkadaşlar yeni gelenler hoş geldiniz.
Bu durum ne biliyor musunuz? Hemen size şöyle açıyorum ben.
Ben konuşmuyorum.
Bir dakikanızı alacağım sadece.
İyi seyirler.
Şimdi ben bu sayfamı tamamen kapatıp size şu sayfayı göstermek istiyorum. Bu sayfa bizim böyle fotoğrafı aydınlatacağımız sayfa. Şimdi buradaki kılıcı kontrol ettiğimizde burada kraliçe yani Queen Bonselia'nın bir mesajını veriyor bize. Ve bu mekanda aslına bakarsanız Stingen'ın, yani Stingen'ın şehri var ya, Stingen'ı biliyorsunuzdur zaten illaki. Onun mekanı olduğunu görüyoruz. Şimdi kraliçe geri mi dönüyor, Stingen'a geri mi dönüyoruz? Ya da biz kraliçenin o yıkılan saltanatına, yani o krallığına geri mi gidiyoruz? Ve burada işin ilginç tarafı her şeyin gizli kalması gerekiyordu yazıyor burada gördüğünüz üzere.
Burada her şeyin gizli kalması gerekiyordu diyor. Ve burada hançer. Bu hançer de kimin hançeri biliyor musunuz arkadaşlar? Kimin hançeri olduğu belli değil ama şuradaki, bakın birazdan fotoğrafı aydınlatacağım zaten sizin için de. Burada kraliçenin logosu. Yani krallığa ait bir logo olduğunu görüyoruz. Bu muhtemelen Banban'ın voodoo bebeği. Voodoo bebeğinin ne olduğunu bilenler var mı arkadaşlar? Voodoo bebeği nedir? Yani burada voodoo bebeğine çevirmişler Banban'ı aslında.
Neyse.
Bunun ne anlama geldiğini bilenler var mı?
Herkes çıkmış.
Yok ya, bu yayın like falan istemiyorum arkadaşlar. Sadece şöyle sohbet muhabbet olsun. Bu yayın like atmasanız da çok önemli değil benim için açıkçası. Yani sizlerle sohbet edelim. Yani siz like attıkça yayın daha fazla kişi öneriliyor ama biz şu an Garten of Banban kitlesi var zaten bu
Orada yeni gelenler hoş geldiniz. Bir tane videoyu durdurayım. Yeni gelen hoş geldiniz. Ben video açıyorum. İyi seyirler.
muhtemelen burada. Ki Garten of Banban kitlesinin dışındaki Poppy Playtime kitlesi de seviyor bu oyunu. Abi ben çok severdim veletken o olayları. Heh, aynen öyle bak, Yarnaby de yazmış. Büyülerle alakalı, büyücülükle alakalı bir şey. Yani örnek veriyorum, bu voodoo bebeği zamanında, yani örnek veriyorum, nasıl örnek verebilirim?
Neyse. Videoyu durduruyorum. Oyun gel.
Yani size bunu tam olarak nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Tam benim aklımdaki şeyi anlatırsam biraz burada yanlış kaçar ama.
Şu anda canlı yayın açtık.
Şimdi arkadaşlar bir tane örnek veriyorum, benim bir sevgilim var.
Şu anda 15 kişi gelmişti.
Daha da basitinden anlatamam.
Neyse arkadaşlar.
Benim sevgilim var.
Bunu demiyorum.
Eski filmlerde de görmüşsünüzdür.
Ben çıkıyorum.
Eski sevgilime karşı uyuz oluyorum, gıcık oluyorum.
Haberiniz olsun. Ay, videoyu durduruyorum.
Tamam mı? Böyle bir aramızda sıkıntı olmuş.
Burada.
Eski sevgilimin voodoo bebeğini yaptırıyorum ve burasına burasına iğneler batırıyorum.
Burada video, yani video durdur. Burada videoyu durduruyorum. Oyun açıldığında yaparız.
O da oradan onu hissediyor. Yani bir nevi bunu acı çektirmek gibi. Anladınız mı?
Neyse. Biraz daha ilerledim.
Yani kısaca böyle özetleyeyim. Daha da nasıl <laughs> anlatırım bilemiyorum yani.
Sonra videoyu durduruyorum.
Ama burada Banban'ı voodoo bebeğine çevirmişler ve Banban'ın büyü, bak zaten.
Küçültüp şöyle, hatta bunun rengini de bir ayarlayalım da arkadaşlar.
Açıyorum.
Daha net görün sizde. Bak şurada şöyle uzayan kıskaç gibi bir şey var. Ve elin tam böyle olduğunu görüyoruz. Anladınız mı? Tam bu şekilde kıskaç gibi bir şey var. Muhtemelen bıçağın sahibi de olabilir. Öyle söyleyeyim. Abi oyunda, yani yayında oynar mıyız? O konuda pek bir söz vermeyeyim aslında arkadaşlar ya. O konuda söz vermeyeyim ama zaten her türlü oynayacağız. Bunu oyunda veya başka bir yerde oynar mıyız diye konuşmanın anlamı yok. Bu oyun geldiği gibi zaten her türlü oynayacağız ama nerede oynarız bilmiyorum. Surgeon'ın Givanium hali diyor. Surgeon'ın Givanium hali diyor. Valla Surgeon'ın eline benziyor gibi ya. Ya gerçi abi Surgeon'ın bir eli matkap, bir eli yani evet sanki tutmak için. Evet ya, Surgeon'ın eli de olabilir ama bilmiyorum abi bu bak şöyle yakınlaştıralım. Kraliçenin simgesi tam net gitmiş aslında. Bak şurada tam şu bıçağın şurasında kraliçenin simgesi var arkadaşlar. Kraliçe Bouncelia. Yani Queen Bouncelia'nın burada simgesi var. Bu şekilde bir durumumuz var. Ama işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Burası krallık değil. Burası Stingin. Yani biz krallıkta değiliz. Kraliçe, herkes öldü mü acaba diye düşünürken Queen Bouncelia zaten krallıkta kalmıştı biliyorsunuz ki. Buraya baktığımız zaman burasının Stingin olduğu çok bariz bir belli görünüyor ve muhtemelen sanki 8. bölümde Stingin'e geri dönüyoruz gibi görünüyor. Yani Stingin'da Syringe'nin bölgesi. Orada bayağı bir sıkıntı var. Çünkü orada almamız gereken bir asa parçamız var. O da öyle bir, yani öyle de bir sıkıntılı durumumuz var aslında. Orada bize ait olan, aslında kraliçeye ait olan bir asa parçamız var. Ve biz de Stingin şehrine geri dönüyor gibiyiz. Şöyle bakıyorum, Ege Özçelik Tung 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 Sahur'u biliyor musun demiş. Egeciğim videosunu da çektik. Kanalda görmedin galiba. Tung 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 Sahur'u. Bu arada bağışın için teşekkür ediyorum. Bizim çocuğumuza ne oldu acaba? Abi hikayeyi aslında çok farklı bir yere götürüyorlar gibi hissediyorum ben. Hani biz buraya çocuğumuzu bulmaya gelen bir aileyiz ama, yani ebeveyn anneyiz ama burada sanki hikayeyi de biraz farklı yerlere götürecekler gibi, daha da derine götürecekler gibi. Ama işin ilginç tarafı bir de Garten of Banban 5 var arkadaşlar. Garten of Banban 5'e ne oldu?
Şimdi öyle de bir sıkıntı var. Garten of Banban 5 bir anda yok oldu gitti. Yok oldu gitti mi? Hayır. 8'den sonra geleceğini söylediler. Aslında önce 8'i bekliyoruz. Ama şimdi Garten of Banban 0 8'den önce gelince 0'da bize Flambo'nun hikayesini anlattılar. Biz aslında orada Flambo'yu oynadık. Ama burada da aslında hikayeyi öğreneceğiz. Bir nevi hikayeyi göreceğiz burada. Ama burada gördüğünüz gibi arka taraf yakılmış, yanıyor. Yani Sting'in şehri yanıyor. Ama arka tarafta da işte burada da yine Banban. Yani sanki Banban'ı bu bölümde artık yok edebilir miyiz? Yani Voodoo bebeğe direkt kalbine gitmiş. Gördünüz mü arkadaşlar? Hançer'e bakın. Hançer direkt burada, yani direkt işaret burada Banban'ın kalbine doğru gitmiş. Buradan alabileceğimiz bir mesaj Banban'ı, tamam, oyunumuzun adı Garten of Banban ama Banban'ı son kez mi göreceğiz acaba? Şimdi direkt burada Voodoo bebeğinin buraya işaretlenmesi, direkt kalpten vurması bu kişinin ölüm anlamına gelir. Şunun ölüm anlamına gelir. Yani bunun yok olduğu anlamına gelir. Banban'ın mesajı. Yani Flambo Banban'ı yenecek mi acaba? Böyle bir mesaj mı olabilir diye düşünüyorum ben de. Bu konuda tabii ki şimdi sizlerin teorilerine döneceğim ben. Sizler ne düşünüyorsunuz burada? Ege Özçelik bir kişiye Gizemlerin Gözcüsü üyeliği hediye etmiş. Efe'cim, teşekkür, Ege'cim pardon, özür diliyorum. Ege'cim teşekkürler. Aynı zamanda az önce de bir bağış atmıştı. Ege bugün, hatta durun ya ben yapıyordum size.
Neyse bu videoyu burada bitiriyorum.
Tüm renkler diyelim.
Like dersiniz.
10 dakika mı yap? 15 dakikada bakalım hedefimizi yapabilecek miyiz?
Görüşürüz, bay bay.
10.